Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 3. sınıf fen bilimleri dünyamızın yapısı konusunu anlatacağım. Arkadaşlar, ilk önce dünya 3 şeyden, dünyanın ilk şeyi bizim yaşadığımız katmanı 3 katman, 3 şeyden oluşur. Birincisi hava katmanı, en dıştadır ve atmosfer vardır orada, onun sayesinde hava alırız. İkincisi su katmanı. Bu dünyamız zaten, bu da burada su. Su katmanı da <clears throat> balıklar yaşar. Kara katmanı, yeşil olan yerler kara katmanıdır. Orada biz yaşarız. Şimdi şöyle, su katmanında toprak daha incedir. Bakın gördünüz, toprak burada. Burada toprak. Ama dağlarda toprak daha kalındır. Bakın toprak burada. Burada. Sonra diğer şeye geçelim. Burada bu bakın su katmanı, balıklar yaşıyor. Bu bakın hava katmanı, orada da kuşlar uçuyor ve uçak gidiyor. Bu da bizim yaşadığımız kara katmanı. Burada da evlerimiz, biz ve hayvanlar var. Dünyamızın 4'te 3'ü sudur. 4'te 1'i ise karadır. Hadi öğrendiklerimizi test edelim. Bu da bizim dünyamız. Hadi öğrendiklerimizi test edelim. Aşağıdaki ifadelerin numaraları ile ilgili oldukları katmanın kutucuğuna yazalım. Birinci, dağlar ve ovalar ve ormanın bulunduğu katmandır. Bu hangi katman acaba? Kara katmanı. Şöyle. Kara katmanı. O zaman kara katmanına 1 yazıyoruz. Okyanuslar, nehirler ve denizler bu katmanda bulunur. Bu hangisi olabilir acaba? Su katmanı. 2. Çeşitli hava olaylarının gerçekleştiği katmandır. Bu hangi katman acaba? Hava katmanı. O zaman buraya 3 yazıyoruz.
Dördüncü, dünyanın dörtte birini oluşturur. Bunu sanırım görmüştük. Neydi bu? Dünyanın dörtte birini oluşturur. Tabii ki kara katmanı. 4 yazalım. 5. Güneşin zararlı ışınlarını engelleyen katmandır. Bunu söylememiştim ama bu da hava katmanı. 6. Bulutlar ve gökkuşağının gözlemlediğimiz katmandır. Hangisi acaba bu? Tabii ki 6. Hava katmanı. 7. Dünya modelinde mavi renk ile gösterilir. Bakalım. Dünya modelinde mavi renkle hangi yer gösteriliyor? Bakalım. Şöyle bakıyorum da. Mavi renkle sadece su katmanı gösteriyor. O zaman dünya modelinde mavi renkle gösterilen 7. 7 su katmanı. Erozyon, deprem gibi doğal afetlerin oluştuğu katmandır. 8 diyor. Bu da kara katmanı. Dünyanın dörtte üçünü oluşturur. Bunu görmüştük. Bakalım hangisiydi bu? Bakalım. Dünyamızın dörtte üçü sudur. Tamam. O zaman 9'u da su katmanı. Başka bir videoda görüşmek üzere.